Ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimiz, programımıza Erzurum'dan devam ediyoruz. Sektörleri sizlerle buluşturmaya. Bugün medikal sektörüyle birlikteyiz. E, BİOMASK'a konuk olduk. Yanımıza kurucu ortaklar Burak Saatçıoğlu ve Onur Oğuz Bey bulunmakta. Öncelikle kendilerini, ardından BİOMASK olarak bizlere sunmuş oldukları hizmetleri birlikte tanıyalım. Merhabalar Onur Bey.
Merhaba, e, ismim Onur Oğuz. Erzurum bin dokuz yüz seksen dört doğum tarihim. E, Erzurum'da ikamet etmekteyim. E, yaklaşık yirmi yıldır medikal sektöründe hizmet veriyoruz.
Çok güzel, yirmi yıldır var olmaktasınız, yirmi yıldır bu hizmeti sunuyorsunuz. Medikal sektörü nitekim sağlık alanına değiniyor. Burada vermiş olduğunuz hizmetlerden biraz bahsedelim mi? Hizmet çeşitleriniz nelerdir?
E, medikal sektörünün farklı e, servislerine hizmet veriyoruz. Fakat burada yapmış olduğumuz hizmet e, tek kullanımlık cerrahi maske üretimi yapıyoruz. Yaklaşık sekiz yıldır e, bu işin içerisindeyiz. Son dönemlerde biliyorsunuz Covid e, e, hastalığından dolayı maskede bir artış oldu. Buna biz de elimizden geldiği kadar e, sektöre yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Şimdi ben tekrar vurgulamak istiyorum. Artık bu sektörde herkes var olmaya başladı. Nitekim merdiven altı firmalar da yer alıyor. Ama sizler yirmi yıldır bu sektördesiniz. Sadece maske üzerine işlemler yapmıyorsunuz. Ee, neler sunuyorsunuz? Farklı hizmetleriniz nelerdir medikal kapsamı adı altında?
Biz medikal sektöründe e, göğüs hastalıkları, yoğun bakım servisleri, beyin cerrahi, ortopedi servisleri, ortopedi cerrahi bölümlerine, e, diş hekimliği bölüm e, servislerine hizmet vermekteyiz.
Hı hı.
Hem sarf malzeme olarak, hem perakende olarak, hem de cerrahi olarak hizmet vermekteyiz.
Kurumlar sizlerle irtibata geçip hizmet alabiliyorlar değil mi?
Evet, kurumlar e, bizden taleplerini dile getiriyorlar. Karşılığında biz hizmet veriyoruz.
Evet, çok güzel. Şimdi sizinle röportajıma, sohbetime bir virgül koyup hemen e, beyefendiye dönmek istiyorum. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhaba, e, Burak Saatçıoğlu ismim. E, kırk üç yaşındayım. E, Onur Bey'le ortaklık yapıyoruz yirmi yıla yakın bir süredir. E, bu şekilde devam ediyoruz.
Şimdi Onur Bey çok güzel bahsetti. E, maske, Covid derken artık bu süreci zorlu atlatıyoruz ama bu süreçte kullandığımız maskelerin kalitesi de çok önemli. Artık onlar iki üç katmanlı olması gerekiyor sanırım. Bizler halk olarak bu konuda detaylı bilgiye sahip değiliz. Değerli izleyenlerim de benimle e, hemfikirdedir mutlaka. Hemen detaylı anlatalım mı? En iyi maske nasıl olmalı, nasıl kullanılmalı?
E, maske üç katlı e, olmalı. E, İlk önce aldığımız yere e, dikkat etmeliyiz. Yani bunu bir sağlık kuruluşundan, eczaneden veya bir medikalden almamız lazım. E, şu an piyasada merdiven altı e, yüzlerce, binlerce firma var. Yani dahi sokaklarda bile artık maske satılıyor. E, kesinlikle almamaları gerekiyor. E, ve e, Sağlık Bakanlığı'nın da bu konuya bir an önce el atması gerekiyor ki e, bu işi yani layıkıyla yapan firmaların e, şey yapması lazım. Üstesinden gelmesi lazım.
Evet. Çok güzel. Şimdi e, bu BİOMASK yeni bir süreçten bahsetmiyoruz. E, yaklaşık yirmi yıldır bu maske işinde hizmet vermektedir. Covid üzerine kurulan bir firma değildir. Bunun altını dipnotunu çekiyoruz, çiziyoruz. E, şimdi ben bu maskenin e, nasıl kullanılması gerektiğini de öğrenmek istiyorum. Çünkü nitekim bilmiyoruz, nitekim dikkat etmiyoruz.
Yani maskeyi en fazla e, dört saat, bilemedin beş saatten fazla takmamak lazım bir maskeyi. Ondan sonra yeni maskeyle değiştirmemiz gerekiyor. E, çünkü ondan sonra e, hiçbir özelliği kalmıyor. Tamamıyla mikrop saçan e, bir maske haline geliyor. E, dört saatten fazla takılmaması gerektiğini düşünüyorum ben ki öyle.
Çok detaylı oldu. Şimdi sizler de, de detay görüntülerimizde göreceksiniz değerli izleyenler. Biomask'ın çeşitli maskeleri var. Hemen onların özelliklerinde, e, özelliklerinden de bahsedelim. Kimlere nasıl e, sunulduğundan da bahsedelim. E, kalitesinden biraz bahsedelim, olur mu?
Tabii ki. E, maskemiz üç katlı, e, lastikli olarak e, piyasaya arz ediyoruz. E, e, bazı maskelerimizin e, filtre özelliği bulunuyor. E, orta katında ayrıyeten bir meltblown denilen bir kumaş e, mevcut. Bu şekilde piyasaya arz ediyoruz. E, bu şekilde.
Evet, çok güzel. Hemen üretimi de merak ediyorum. Bizler buradayız ama üretimden de bahsetmesini isteyeceğim Onur Bey'in. Onur Bey, şimdi e, izleyenlerimiz de mutlaka görüyor. E, burada bir üretim var, burada büyük bir emek, çaba var. Aynı zamanda büyük bir hijyen var burada. Ekip arkadaşlarımızdan bahsedelim mi? Bu cihazlardan biraz bahsedelim. Üretim süreci nasıl başlıyor, nasıl devam ediyor, nasıl son buluyor?
E, üretim bandımızda e, dışarıdan almış olduğumuz e, S M S kumaşlar, farklı renklerde kumaşlar, makinamıza gördüğünüz gibi e, takıp e, makinanın gövde kısmından ultrasonik dikişlerle el değmeden paketlemesi yapılan bir durum söz konusu.
Şimdi hijyenik ortamda da gelişiyor. Burada ekip arkadaşlarımızın da detaylı görüntülerinde görecekler. Üzerleri detaylı bir şekilde, hijyenik bir şekilde korunuyor.
Evet. Ee, bu buradaki paketleme olayı da yine aynı şekilde arkadaşlarımızın e, ellerinde eldivenleriyle, sürekli korunaklı kıyafetleriyle giyinerek bu şekilde paketlemeleri yapılıyor.